Evet arkadaşlar, montaj kısmı bitti. Şimdi karanlık bir yere geldik Murat. Burada bir denemesini yapacağız. Bakalım nasıl gösteriyor diye.
Evet, şöyle ben çekiyorum. Sen lambayı deneyebilirsin.
Tamam.
Şöyle kapıyı da kapatayım.
Ha, ışık tamamen bir sönsün. Buradan uzun basıyorduk değil mi?
Yok, bir kere basıyorsun yanıyor.
Kaç?
Bir kere.
Bir kere bastım.
Ha işte. Bir saniye şöyle tam.
Şu vitesi geri alayım mı? Alamıyorum ki. Peki modlar nasıl değişiyordu?
Birer defa her bastığında farklı bir renk oluyor.
Oğlum bu ne lan?
Değil mi? Çok iyi.
Orijinal değil mi ya?
Çok güzel.
Ay! Aa, niye söndü?
Her şey.
Ha.
Arabayı stop ettiğim için USB'nin enerjisini kesti.
Ha doğru doğru.
Tamam. Anahtarı takılı bırakacaksın demek ki.
Abi Opel bence bunu yapmalı.
Değil mi?
Bak bu da çok güzel.
Bu arada arabada sırıtmadı. Hani şey göstermedi arabayı böyle hani.
Evet evet evet.
Nasıl diyeyim sana? Böyle Şahin gibi <laughs> yapmadı yani.
Ha yok yok. <laughs> Dur bizim bunu şey yapmamız lazım. Ha.
Aa, çok güzel. Bak bu renk yakışıyor bu arada.
Çok güzel lan.
Konsol rengine.
Panelde kırmızı ya. Mesela her basışımıza bak, bu yeşil de güzel ama bu panele olmadı.
Çok iyi oldu.
Vay.
Bence çok güzel.
Ay çok iyi ya. Her tek basışımıza. Peki ben bunu şey zannediyordum böyle aksiyonlu. Ha bak oluyor, şu an oluyor.
Evet.
Aksiyonlu oluyor.
Bir ayarında şey var. Sürekli renk değiştirme var.
Ha. Aa evet evet.